Merhaba Çağatay abi, nasılsın?
Merhaba Dore, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bu çalgı bir arp mı?
Bu çalgı lir, Hitit liri. Ta eski zamanlardan bizim Anadolu topraklarından çıkmış. Tam 3700 yıl önce.
Arpın 47 teli var. Bunun kaç teli var?
Bu 3 oktav, yani yaklaşık 22 tane teli var bunun.
Akordunu nasıl yapıyorsun?
Akordunu şuradan yapalım. Diğer arpın akort anahtarları bu tarafta. Hititlerin sol tarafında. Ve bunun için özel anahtarlarımız var bizim. Böyle gevşeterek ve sıkarak akordunu ayarlıyoruz buralardan.
Çalgıların akortlarını hep sen mi yapıyorsun?
Evet. Her bir müzisyen kendi yapar, her çalgıcı kendi yapar ama benimki biraz uzun sürüyor tabii. <laughs>
Bizim topraklarımızın melodilerini de bununla çalabiliyor muyuz?
Tabii Anadolu topraklarının çok güzel biliyorsunuz melodileri var ve bu arpla da güzel melodiler çalınabiliyor. Bir örnek vereyim. En güzel melodilerden bir tanesi.
Ben biliyorum. Sen bu Hitit liriyle çok gezdin.
Evet, bu Hitit liriyle bir proje yapılmıştı. Avrupa Birliği projesi. Bu projede yaklaşık birçok 20-25 tane Hitit dönemine ait enstrümanlardan enstrümanlar yapıldı. Ve bunlardan bir orkestra kuruldu. Bu orkestralarla da Avrupa'da konserler yapıldı. Dolayısıyla ben nereye, bu enstrüman Hititleri de oraya birlikte gittik.
Ben göbeğimde trampetimle geziyorum. E sen hep arpinle mi geziyorsun?
Yani o çok zor bir soru sordun Dore ve çok da beni üzüyor bu sorular. Çünkü çalması bir dert ama taşıması daha büyük dert. Dolayısıyla Hititleri biraz daha kolay ama diğer büyük arp en az iki kişi lazım taşımak için. Onun için de birazcık o konuda sorunlu bir enstrüman.
Bunun pedalları olmadığı için diyezleri bemolleri yok mu yani?
Evet, çok doğru söylüyorsun. Pedalları olmadığı için diyezleri, bemolleri olmuyor. Dolayısıyla sadece üstünde hangi tona ayarlandıysa o tonda çalınıyor.
Birlikte müzik yapabilir miyiz? Ben de trampetimle eşlik etmek istiyorum sana.
Tabii ki.